Ne çizmek istiyorsun Ecre elime?
Kalp.
Kalp mi? Tamam, çiz. Çiz bakalım. Ecre çizmedi ki bu. Bir şey yok burada kızım.
Bak şimdi ben fokus pokus yapacağım, çıkacak.
Nasıl yani? Sihirle mi çıkacak?
Evet.
Allah Allah. Hadi yap da görelim bakalım.
Fokus pokus. Kalemin işi gelsin. Bak burada bir şey var.
Bakayım. Aa, şimdi ne yapacağız? Resim mi gözükecek yani?
Evet, burayı çekeceğiz.
Yap bakalım. Aa, Ecre. Nasıl oldu bu? Nasıl bir kalemmiş bu? Sihirli kalem miymiş?
Evet.
İlk defa görüyorum. Çok şaşırdım Ecre. Aa, ne kadar güzel. Bir daha tut bakayım. Işığıyla. Aa.